Selamlar efendim, selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Parking Simulator oyunuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ikinci level'e de geldik. Şu an 1100 dolarımız var ve ikinci level'a geldikten sonra değişik yeni yeni şeyler alabilirdik arkadaşlar. Alabiliyoruz daha doğrusu, onlar kilitliydi ve yeni açıldı. Bakalım bu bölümde neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Eğer bu videoyu, bu bölümleri seviyorsanız, bu seriyi seviyorsanız bir beğeni butonu atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz diyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şu abimizden bir 14 dolar mı? Aa abim sen ne yaptın burada? Girip çıktın ne hemen? Demek ki öyle oldu arkadaşlar. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Araba gelmiyor değil mi? Tamam. Alacağımız bazı şeyler var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var bakın. Buraya girdikten sonra buradan görebiliriz. Bu yolu herhalde büyük ihtimal şu hani yolda böyle kirli lekeler vardı ya, 1000 dolara onları temizleyebilirim. Ya da yepyeni bir asfalt atabilirim 1500 dolara, ama onları şu an biraz bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Şunları yapabiliriz. Parking limiter, ama ondan önemli bir şey var arkadaşlar. Onu yapmam lazım. Işık. Şundan iki tane alalım. Lamba yapmam lazım çünkü akşamları çok karanlık oluyor. Hiçbir şey göremiyorum. 1000 dolara iki tane koskocaman ışık aldık arkadaşlar. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. İnşallah şöyle şurayı bayağı bir güzel bir ışık var. Niye bunun fiyatı düştü? 22 dolar diyor bu da. Allah Allah. 50 dolar falan veriyor. Dur geliyormuş. 29 dolar da bu. Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Yine nereye geldin sen? Var ya bu adam beni deli etti, deli deli. Nerede? Burada baba. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bir git la. Bir git la. Allah'ım yarabbim ya niye böyle yapıyor onu da anlamıyorum. Hani kafasından ne geçiyorsa bunları yaparken. Git bir daha gelme. Hatta şu silahını ateş demem mi sana? Edemiyorum. Aha. Bu abimiz var ya biraz fazla kaçırmış herhalde arkadaşlar. Büyük ihtimal öyle. Şeylerin fiyatı niye düştü onu anlayamadım arkadaşlar ya. Ah, delivery. 20 dolara yani en az 50 dolar filan da 20 dolara inmiş. Dur bakalım şu gelsin, şu lambalarımızı bir koyalım arkadaşlar. Yavaş yavaş para kazanacağız inşallah. Dur bakalım. Aldım bunları. Abicim görüşürüz. Şunlar mı? Aha buradan iki tane. 1, 2. 20 kilo. Üf. Kapat şunu. Tamam. Başka yok değil mi? Şimdi ben bu lambaları nasıl nereye koyacağım? Dur, onu bir çözmem lazım. Dur aç şunu. Lamba iki tane place. Nerede? He burası. Ve burası. Tamam bunu aldım. Bu bir. Bu ışık verir buraya bayağı bir. Bir de buraya. Güzel iki tane koskocaman. Ben şuraları ışık yapacak zannettim ama gece bayağı yardım eder gibime geliyor. En azından şurada arabaları vesaire görürüz arkadaşlar. Şimdi 166 dolar. Tamam, yapacak başka bir işimiz yok. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Müşteri gelip gidecek. Birkaç boya alabilirim aslında. Şuraları fazla yapabilirim ama bilemedim ya. Çoğaltalım mı? Şurayı fullleyelim isterseniz arkadaşlar. Boya ne kadar hadi? 100 dolar falan değil mi? Dur, sen buraya ne? Bu arabasına geliyor büyük ihtimal. Tamam sıkıntı yok. Gelsin. Şimdi şuraya geçelim arkadaşlar bilgisayara. Bakalım. Dur. Shop.
Bak bunlar 200 dolar mı? Bu 100 dolarmış. Şu ne ya? Parking limiter. White paint. Parking limiter. Allah Allah, ben bunu alayım mı bir tane? Alayım ya. Ne olduğunu bilmiyorum. Vallahi aldım ya. 66 dolarımız kaldı. Dur bakalım. Parking limiter diyor arkadaşlar. Şu değildir inşallah. Dur bakalım arkadaşlar. Belli olur şimdi. Şu çöpleri bir toplayalım. Çöp atmışlar bir sürü. Oha bu ne? Dur. Araba geliyorum. Dur geleceğim. Şu çöpleri alayım geliyorum şimdi. Bunlar niye böyle ucuz olmaya başladı şimdi? Bak bu da 20 dolar. Ha 47 dolar. Aa, Allah'a şükür. Ha gece oldun mu belki? Bak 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 bir tanesi geliyor. Bak bir tanesi geliyor. Ne yapacaksın?
Hey, get the hell out of here.
Git buradan. Uzaklaş. Gelip bir şey yapacaktı ama ne yapacağı belli değil zaten arkadaşlar. Gel bakayım. 56 dolar. Ha böyle gelin bana ya. Bu ne 20 dolar 20 dolar. Şimdi orada bir sarhoş var. Delivery geldi diyor. Tamam. Şimdi şuna bir bakalım. Çok merak ettim arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Görmüş oluruz en azından. Gel baba. Geliyor. Thank you. Aldım. Hadi görüşürüz. Kapıyı da arkadan kapatayım. Hadi çık bakayım. Kapattık. Şimdi arkadaşlar. Çok merak ettiğim konulardan bir tanesi. Aldım bu. Bir tanesi 2 kilo bak. Demek ki küçük bir şey arkadaşlar. Büyük bir şey değil. Dur bakalım ben bunu nereye koyabilirim? Şimdi dur. Şöyle aldım. Elime aldım. Parking limiter diyor. Bu ne ya? Vallahi anlamadım ha. He. Yani lüzumsuz bir şey arkadaşlar herhalde. Dur bak. Buraya park edemez mi şimdi bu? Parking limiter. Dur bakayım. Anlayacağız arkadaşlar. Dur şuraya geçelim. Şimdi biraz para 65 dolar maşallah maşallah. Abim hep gelsen tamam mı? Şuraya tekrardan kapatalım. Şunu anlayamadım ya. Vallahi anlayamadım bunu. Anlayacağız herhalde bir şekilde. Dur bakayım bak üstünü gösterdim mi? Gösteriyor. Saatte 15 dolar kazanıyormuş burası. Buraya çıkartamam mı? Dekordan. He, dekordan. Aa, niye böyle? Bak bura daha düşük. 13. 13, 13. He, bakın şunu buraya koydum ya. Burası 15 dolar da. Fiyatlar biraz daha, oraya park edenin fiyatı biraz daha yüksek oluyor o zaman. Bak 57'ye çıkmış, güzel. Demek ki onlardan ben biraz daha fazla almam lazım. Abicim geç bakayım. Şuraya park edeni bir izlemem lazım arkadaşlar ya. Bakalım o ne kadar verecek. 55 dolar da bu. Abicim görüşürüz, kendine iyi bak. Gel araba. Gel, buraya park ediyorsun inşallah. Dur orada. Tamam geliyor buraya, tamam. Şu mavi arabaya iyi dikkatli bakmam lazım arkadaşlar.
Bak biri koşuyor. Bu yine pislik yapacak. Gel sen gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bu tarafa doğru gel. Dön bu tarafa, şimdi buraya koyacağım. Gel gel. Gel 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 gel. Uzaklaş buradan. Tamam o gitti yine. Şuraya kapat. Maviliği unutmayın arkadaşlar. Ya abicim şunu atmasaydın da iyi olurdu ya. Topla. Buraları ben herhalde bayağı bir süslemem lazım arkadaşlar. Yoksa fazla para kazanamayacağız arkadaşlar. Çünkü baksanıza. Şunu koyduktan sonra biraz daha bak aşağıda görüyorsunuz. 13 8 yazıyor arkadaşlar. Buraya park eden 10 dolar gibi bir şey mi veriyor? Ondan sonra saatliği 13 dolara geliyor. Burası saatliği 15 dolara geliyor. Şu bir en az bir bilmiyorum ne kadar durur ne kadar durmaz bilmiyorum ama 10 normal 50-60 veriyorsa bu 70-80 verecek arkadaşlar. Dur bakalım belli olur. Eğer öyleyse parkları biraz daha doldururuz. Şimdi maviliğe dikkat. Tamam şimdilik hiçbir şey yok. 346 dolarımız var arkadaşlar. Bundan ancak bir çizgi yapabilirim herhalde. Dur bakayım bir. Aynen 200 dolara. Bir çizgi. Saatli 10 bak saat bak burada, ha bak burada gösteriyor arkadaşlar. Bak saatte 10 dolar kazanıyorsak buradan 2 dolar üstüne ekleniyormuş. 3 dolar, 6 dolar ve 10 dolar üstüne ekleniyor çünkü üstünü kapatıyor bu. He. Dur bakayım bir. Bu bir şey kazandırmıyor. Bunlar saat bak bunlar çok az kazandırıyormuş arkadaşlar. Light bunlar kazandırmıyor. Bunlar da hiçbir şey kazandırmıyor. Ben <coughs> şunları şey yapmam lazım. Hatta şunlar 200 dur. Bir 400 olsun orası arkadaşlar. İki tane daha alayım. Bize şey şart arkadaşlar. Ben baksana hemen doluyorlar. Şöyle bir 3-4 tane daha doldurmam lazım. Mavili değil değil mi bu? Tamam. Bu normal. Aynen 50 dolar anca veriyor zaten. Geç abim. 400 doları yapamadım daha arkadaşlar. 400 doları yapayım. En azından iki tane araba alırız. İşte araba park yeri alırız. Oraya kapattık. Dekorlardan herhalde biraz daha ekstra geliyordur arkadaşlar. Dur bakalım göreceğiz. Mavili misin ablam sen? İnşallah mavi araba alırsın ya. İnşallah mavi arabadır. Ablam niye böyle değişik görüyorsunuz bu oyunda ya? Acayip değişik görüyorlar var ya. Hadi mavi araba. Mavi araba gir. Girmedi. Aha dur. Yok. Yeşile gir. Lan! Bu var ya yine buraya şey yapmaya geldi dur. He, yaptırırım yaptırırım. Yaptırırım yaptırırım yaptırırım. Ne istiyorsunuz şu duvarımdan ya? Allah'ım ya Rabbim. Gel ablam. Gel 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 gel. 56 dolar bereket versin ablam. Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Şimdi ben iki tane park yeri daha alayım arkadaşlar. Şurayı kapat. Hemen siparişini verelim. Gel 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 gel. Daha fazla kazanırız arkadaşlar. Çünkü bak burada yukarıda diyor ki 10.000 doları geçmen lazım diyorlar herhalde. İkinci level'a geçmek için. Üçüncü level'a geçmem için arkadaşlar. Güzel. Şimdi iki tane sipariş verdim. 51 dolarımız kaldı. Dekorasyon alabilir miyim? Almaya gerek yok ya. Dekorasyon değil. Ben burayı yükseltmem lazım ya. Şu şeyi çok merak ediyorum. Şu mavili bir gelse de bir görsem. Çöp birikmiş. Topla. Topla. Tamam. Kapat.
Şimdi inşallah şu mavilidir ya. Mavili gelsin. Çöpe atalım. Clear. Al şunu. Tamam. A, G'ydi. Onu da at şuraya. Onlardan para kazanamayız. Abi mavilisin inşallah. Şu mavi arabayı ben çok merak ediyorum. Eğer çok güzel para verirse şunlardan hep alırım ha. Ah vallahi mavili. Çok güzel. Bin abi. Ha geç abi. Geç. Gel abi. Gel abi. Gel. Ha sen park mı edecektin? Dur mavili. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar vereceğiz. Ne kadar alacağız? 69 bak çıkıyor. Tamam güzel. İşe yarıyor demek ki arkadaşlar. Tamam güzel. İki kişi daha geliyor. Çok güzel. Akşam olmak üzere arkadaşlar ama ışığımız var. Sıkıntı yok. Delivery gelmiş. Hadi bakalım gelsin. Selamun aleyküm aleyküm selam. Buyur abi. Gel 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 gel. İşletmemiz de böyle devam edecek arkadaşlar. Şöyle alalım. İki boya. İki yer demektir. 5 kilo. Oo. Kapattım. Gel bakayım buradan. Burada kimse yok. Koşan da yok değil mi? Bizim deli emmi var ya, gelmiyor değil mi burada? Tamam güzel. Şunu alalım. Şunu al. Equip. Şuradan iki tane daha boyayalım. Boya. Bir tane daha boya. Tamam. İki tane daha ekstra yer geldi. Orayı da doldururuz. Geldim abim. Şunu bir dövmem lazım. Bir saniye. Çekil buradan. Uzaklaş. 55 dolar buradan. Geç abim. Gel abim sen de. Gel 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 gel. 62 dolar da buradan. Geç abim. Kapat şunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bu parka mı geliyor? Tamam güzel. Oo iyi park aldın abim. Vallahi iyi park aldın. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın akşam olmak üzere. Ben bir sipariş daha vereyim. Hatta iki sipariş daha vereyim şundan. En azından biraz daha yükseltiyor. İki sipariş aldım. Şu an ne kadar var? 37 dolarımız var. Sıkıntı yok. En azından biraz çıkartıyor arkadaşlar. O bize biraz daha ekstra para verir en azından. Şu çöpleri de toplayalım. Aha çöp komple doldu, dur. Al şunu. Şunu bir çöpe atalım arkadaşlar. G'ye basarak gel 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 gel. At şunu. Bu ne? Abi ben bunu topladım zaten daha demin. Oo ışık açıldı, gördünüz mü? Vay. Vallahi güzel oldu ya. Önümü görüyorum yemin ederim. Lan. Gitti mi ışık, gidiyor mu geliyor mu? Anlamadım. Elektrik. Allah Allah. Neyse sıkıntı yok. Delivery geldi mi? Gelmedi daha. Vallahi bu çok güzel oldu ya. Öyle, yani gözümün önünü göremiyordum. Bu en azından böyle güzel. Biraz görebiliyoruz. Delivery geldi. Güzel. Şimdi arkadaşlar o zımpırtların iki tane daha geldi. Onları da alalım. Güzel para yaparız. Şu an 37 dolarımız var. Ama çıkacak bir sürü araba var. Onların hepsinden şeyimizi alırız arkadaşlar. Paramızı alırız. En az bir 200-300 doları yine çıkarım. Şimdi bu oyunda işçi falan alabiliyor muydum ya? Dur bakayım, ona bakmam lazım. Nasıldı o? Şura mıydı? Şu muydu? Yok, menü de yok. Ha buradandı, buradandı. Dur bakayım bir.
Burada employee buradan. He, level 3'te açılıyormuş arkadaşlar. Porter, o port kapısını guard lazım bana ya. Şu deli adamlarla uğraşan biri. Guard almam lazım ama onların fiyatı da çok pahalıdır büyük ihtimal. Neyse sıkıntı yok. Biz şunlarımızı koyalım. 2 tane var. Getir abi. Yapıştır abi. Bir tane de buraya yapıştır. Tamam. 15, 15, 15. Tamam artık buradan güzel para. Bak geliyor, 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 geliyor. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Gel, gel, gel. Çekil lan buradan.
Hey, get the hell out of here!
Ha, Allah'tan bir şey çizmiyor. Ne çizdikleri de belli. Merak da ediyorum ha ne çiziyor diye ama. Şimdi bir de onunla uğraşmayalım ya. Abi selam aleyküm. 63 dolar. Çok güzel. Görüşürüz abi, kendine iyi bak. 100 dolara çıktık arkadaşlar. Şimdi ne aldıysam var ya şeye yatıracağım. Buradaki parka yatıracağım arkadaşlar. Dur. Hatta şuraya bir 200-300 dolar yapalım da birkaç tane daha alalım. Gel abim 65 dolar. Güzel. Yakında bunlar var ya 100 dolara çıkar arkadaşlar. Her arabada 100 dolara alsak üf. Düşünsene böyle 10-15 tane araba geliyor. Vallahi güzel 1500 dolar. Bereket versin. Şimdi bakalım burada ne var? Bunlar var. Dur bakayım hiçbir şey göremiyorum. O çöp var burada. Burada da birikmiş çöpler hemen alalım. Bir burada gördüm. Bir de burada vardı herhalde. Aynen. Bu tarafta var mı? Burada. Burada. Yok. Burada yok. Tamam güzel. Very good. Okay. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Şunlar da gelsin. Bunlardan da para alırız. Kaç? 165 dolarımız var. Bir araba daha çıksaydı var ya iyi olurdu ama. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada pek yapılacak başka bir şey de yok herhalde. Dur bakayım bir. Bu oyunda beklemeyle çok geçiyor. O da var işte ya. Bayağı uğraştırıyor. Mail. Mail'e bir şey gelmemiş. Security. Burada pek... Fence. Ya ben bunu unuttum. Doğru, bunu almam lazım benim. Fence. Etrafı kapatacağız arkadaşlar. Ama bundan hiçbir şey kazanmıyorum ki ya. Bunu en son yapalım arkadaşlar. Gerçekten bak buradan bir şey kazanmıyoruz. Buradan kazanıyoruz arkadaşlar. Bunları yapmam lazım benim. Dur bakalım. Dur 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 dur. Çıkan araba yok mu? Hah gidiyorlar. Tamam. İki araba daha çıkıyor. Tamam. Bir 100 dolar, 120 dolar. 120-130 dolar alırız bunlardan arkadaşlar. Şimdi güzel. Şurada durup bekleyelim. Gelsin. Şu niye ilk de bir de ışık ışık ışık. Doldu mu? Dolunca herhalde böyle ışıldıyor. Aç şunu da çöpe. Geliyor araba. Tamam güzel. İki müşteri daha mı? Oo, bütün arabalar çıkıyor valla. Çık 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 gel abi. 47 dolar. Ha sen öbür tarafa park ettin değil mi? O yeni parklardan değilsin. Geç abim. Gel abim. Selam aleyküm. Sen ne? 73 dolar. Sen nereye park ettin kız? Geldi bizim deli. Dur şu deliyi bir döveyim. Gel gel gel. Gel sen buraya doğru döneceksin nasıl olsa gel. Sanki bilmiyorum. Gel. Nereye gitti lan bu? Ha geliyor geliyor. Ta nereden geliyor? Gel gel gel.
Hey, get the hell out of here!
Uzaklaş buradan. Gel buraya.
Evet buyurunuz abim, hoş geldin. 61 dolar. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz, kendine iyi bak. Şimdi ondan 3 tane alabilirim arkadaşlar. İnşallah şu da güzel verir de 4 yaparım. Ah be. 3 dolar kaldı. Çıkan gelen giden yok. Değil mi? Şu emme arabana mı gidiyorsun? Ha tamam. Bu da gitsin arkadaşlar. En azından 4 tane alalım. 4 tanelik var değil mi? Dur bakayım bir. Bir tane araba geldi. 1, 2, tam 4 tanelik var. Tamam güzel. Onları da hemen hızlı bir şekilde alırız arkadaşlar. Gel abim. Ha bu park etmeye gelmiş. Tamam sıkıntı yok. Şunları da alalım. En azından daha güzel, daha fazla para kazanırız arkadaşlar. Bu arada saat gece 02.22. Güzel. Şimdi ben 10.000 dolar yapmam lazım da nasıl yapacağım o 10.000 doları bilmiyorum. 1000 doları zor yapıyorum arkadaşlar. Bir şekilde herhalde burayı yükseltelim, yükselteceğim, öyle kazanacağım herhalde. Çıkıyor mu? Ha çıkıyor. Güzel. Gel emme. Şunu açalım da şey olmasın. Kaçmaz inşallah. Gel abi. Selamun aleyküm. 68 dolar. Haydi görüşürüz emme. Kendine iyi bak. Kapat şurayı. Şimdi arkadaşlar 4 tane alalım şuradan. Zaten 4 tanelik yer var. Gel bakayım. Shop. 4 tane. Tamam. 400 doları aldık arkadaşlar. Güzel. Şimdi onlar gelsin. Onlar da buraya koydu mu en azından buradan da güzel bir şey kazanırız arkadaşlar. Şimdi şunlardan güzel para kazanıyoruz. En az bir 70 doları var buralar arkadaşlar. Buralarda hallettim mi hepsinden alırız 70-80 dolar. Güzel. O da gelsin, oradan devam ederiz. Başka yapacak bir şeyim yok değil mi şu an? Şu ne ya? Bu herhalde ofisi yenileyince bunlar değişiyor herhalde arkadaşlar. Üstüne çıkabiliyorum ama. Ah çıkamadım dur. Heh, bak çıkabiliyorum. Buradan da aşağı mı bakabiliyorum aynen. Bizimki geliyor mu? Aa bak bizimki geliyor. Dur karşılayayım. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Gel abi buyur abim. Gel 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 gel. Bekliyorum seni. Araba diyor. Bariyerde araba var. Tamam sıkıntı yok, beklesin biraz. Hoş geldin. Arkada koşan gördüm. Bizim deli yine geliyor herhalde. Aynen bak orada koşuyor. Geliyor. Şuraya kapat. Gel şunu al. Şimdi bunlar kornaya basmaya başlar. 4 tane. Güzel. 8 kilo. Şimdi. Ulan bunu mu yapayım? Bariyeri mi açayım? Şu deli nereye gitti? Ha o gelir şimdi buraya. Ver abim. Ben şunu elime alayım da. Geliyor bizimki. Git la buradan. Git buradan lan. Abi bunu uğraştırıyor yemin ederim ya. Şimdi arkadaşlar 4 tane almıştım değil mi? Aynen. Aldım bunu. Araba biraz beklesen. Bu 1. Bu 2. 2 de buraya koydum mu güzel para yaparız arkadaşlar. Bu 3. Bu da 4. Tamam. Onları da yaptık arkadaşlar. Bariyerde araba var. Ne kadara geliyor istiyorsan? 72. Bak 70 dolar garanti yapıyoruz arkadaşlar bu yeni yerlerle. Tamam güzel. Şimdi onlardan fazla yapmaya gerek kalmadı artık. Çünkü hepsini yaptık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yeni park yerleri yapacağız arkadaşlar. Şuraya bir 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gider herhalde ya. Şuraya da gider. Hallederiz.
Ha çıkıyor. 70 dolar garanti var bunun da arkadaşlar. Gel abi. Gel. 51 dolar mı? Ha demek ki sen fazla durmadın o zaman. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Kapat. Şimdi 200 dolardayız arkadaşlar. Bir çizgi yapabilirim. Şurayı 400 yapalım da en azından bir iki çizgiye çıkartalım. Çünkü bak boş yerlerimiz çok arkadaşlar. Bir şekilde onları da yükseltmem lazım. Oy bura bayağı bir kir götürüyor. Al şunu. Aa sabah mı oldu? Güzel. Şunu da al. Burada var mı? Şunu da aldım. Var mı başka? İki tane de burada var. Güzel. Okey. Üçüncü level'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sabah oldu. Sabah 6. Güzel. Herhalde gündüzle gecenin arasında fark olabilir arkadaşlar. Sanki böyle gece biraz ucuz da gündüzleri biraz daha pahalı olabilir gibime geliyor. Dur bakalım göreceğiz. Al şunu. Clear. Al. At şuraya. Ha, bu çöpü de hallettik. Gelen giden şuraya çöp atıyor zaten hep. Şimdi orayı hallettik. Bir iki araba daha çıksın. Ha, biri çıkıyor. Tamam güzel. Bu yeni park şeyimizden arkadaşlar. Bir 70 doları var herhalde diye düşünüyorum. Sabaha kadar orada durdu. Evet 59 dolar. Saatine göre herhalde arkadaşlar. Ne kadar kaldıklarına göre. Büyük ihtimal. Kapattık tamam. 300 dolar. Bir tane alabilirim arkadaşlar. Ha, şundan da bir 100 dolar çıkmaz zaten. Bir araba daha gelmesi lazım arkadaşlar. Gelen mi? 71 dolar. İşte budur baba ya. Süpersin. Hadi devam et. Bas. Şimdi biri daha arabasına gidiyor. O da gittikten sonra arkadaşlar bir iki çizgi daha yapabiliriz. Güzel. Böyle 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 gideceğiz arkadaşlar. Bir şekilde buraya koskocaman bir park yapacağız inşallah. Otopark. Şunun üstüne çıkabiliyor mu? Herhalde bunlar da büyütüp bir şey yapabiliriz. Bak yine geldi bizim deli. Gel lan buraya. Ne çiziyorsun la? Çizme lan şuraya.
Hey, get the hell out of here!
Bir çizen bir bitiremedi çizimini var ya. Kavaz mavaz da hiç patlamıyor, şişmiyor ha. Adamda hiçbir şey yok. Taş gibi. Şimdi onları hallettik. Şunları yaptık. Decorations. Geç bunları. Saatte bak çok az. Görüyor musun? Çok az. Çok az. Tam bariyerde araba var. Bunlar da işe yaramıyor ama bu bizim işimize bayağı yaradı. Şunlardan 100, şundan 2 tane. Tamam şuraya gidelim, şunu alalım. 2 tane daha yer açalım arkadaşlar. Çünkü gündüz bayağı bir doluyor burası. Emmi selamünaleyküm 71 dolar canımsın. Devam et. Geç abim. Bir araba daha geliyor mu? O parka geliyor. Şimdi 400 dolarımız var arkadaşlar. Bir iki tane daha sipariş vereyim hızlı bir şekilde. Onlar da gelsin. Günümüze devam edelim. İki tane. Ver bir tane daha abim. 400 dolara. Tamam. Kaç dolarımız var? 45 dolarımız kaldı arkadaşlar. Şimdi kapı açık dursun. Nasıl olsa arkadan gelecek. Daha çalınacak bir şey de yok. Niye ikide bir de kapatıyorsun? Neyi çal? Şunları mı alacak? Rafları alıp kaçtığını düşünsenize. Şimdi açık dursun burası arkadaşlar. Koşan giden deli deli yapan hareketler yok değil mi? Tamam, herkes sakin. Herkes okey yerinde. Siparişimiz geliyor. Biri arabasına gidiyor. İki araba daha geliyor. Bak doldu, görüyor musun? Görüyor musun? İki tane yer kaldı. Bunlar da çıkıyor zaten. Gel abim.
Gel bayım. Araban güzelmiş bu arada var ya. 59 dolar. Çok az verdim bak. Olmadı bu. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bu çıkıyor mu? Çıkıyor herhalde. Oo, tamam. Bu bak. Bu çok durdu abi. Bütün gece burada dur. Bu 70 doların altına zannetmiyorum vereceğini. 82 dolar bak. Sabaha kadar durdu çünkü burada. Güzel. Bereket versin. Şimdi arkadaşlar. İki çizgimiz daha geldi. Şunları bir alalım. Abicim görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Çok teşekkür ettim. Başka bir gün görüşürüz inşallah. Kapat şurayı. Tamam. Boyalarımızı da alalım. İki boya aldım değil mi? Aynen. İki boya aldık. 5 kilo. Şimdi şuna bir şey yapalım. Abicim 56 dolar mı? Ya sen hızlı mı girip çıktın mı? Ne yaptın ya? Oo, parkımız bomboş arkadaşlar. Sıkıntı var ya. Vallahi çok boş. Oo, şuraları doldurmam lazım bir şekilde. Dur bakalım. Gel. Bu bir. Bu iki. Tamam, iki tane daha yerimiz oldu şimdi arkadaşlar. Güzel. Bak sesini duydum senin. Sesini duydum ama çok uzaktayım. Bitirme. Yapma. Yapma. Ne yapıyorsan artık. Çabuk oradan.
Hey, get the hell out of here.
Çizemedi. Oh, yine çizemedi arkadaşlar. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Onları hallettik. Bunları hallettik. İki tane daha yeni bariyer alalım arkadaşlar. Onları da halledelim. Öyle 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 kazanacağız inşallah. İki tane. Bir tane daha bundan iki tane aldım. Tamam. İki tane yerimiz vardı. Onları da oraya koydum mu tamamdır. İki yeni yeri açtık. Onlar da buraya gelir ve işi bitirir. İkinci level'ın ortasına geldik arkadaşlar. Yakınız. Yani neredeyse oralardayız arkadaşlar ya. Üçüncü level oldu mu işçiler çalıştırabiliyoruz. O zaman böyle koşmama sağa sola gitmeme gerek yok arkadaşlar. Hemen onlar gelip halleder. Parkı şunu bunu hepsini halleder. Biz sadece gezeriz. 16 çöp var diyor. Dur bakayım bir. Şu mu? Aa bak doldu. He, götürelim şunu bir atalım. 16 çöp diyor. Ulan nerede o kadar çöp var ya? Siparişimiz de geldi bu arada da. Neyse dur sonra bakalım arkadaşlar. Şu bariyerleri yerleştirmem lazım. Gel abim. Gel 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 gel. Emmi çekil, çarpacak. Kapının içinden geçtin emmi. Gel abim. Tamam. Devam et. Kapat. Güzel. Aldım bunu. Çok güzel. iki tane. Bariyerde kimse yok. Güzel. Demek ki o zaman. Aa, varmış. Allah Allah. Niye bir şey demedi? Abim selam abi. 78 dolar. Çok güzel. Devam et abim. Başka gelen yok. Şunları ben şey yapmam lazım. Güzel para almam için arkadaşlar hemen şunları bir place yapmam lazım. Gel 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 gel. Biri daha çıkıyor. Çıksın, sıkıntı yok. Şu son iki yere de koyalım. Tamam. Güzel. Bak full var. Görüyor musun? Full. Tam bariyerde bir araba var diyor. Sen bayağı durdun he. 70 dolar. İyi. Sıkıntı yok. Bereket versin. Devam et.
Kapat. Güzel güzel. Tamam, burayı da böyle bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Yani bir şekilde devam ediyor. Bir şekilde gidiyoruz artık. 190 dolara çıktık. Artık hani bunun üstüne daha nasıl para kazanabilirim bilmiyorum ama bu şekilde para kazanıp böyle devam edeceğiz herhalde. Çöp var diyor. Bir sürü çöp var diyor. Nerede? Burada. Tamam gördüm. Ablam çekil. Aldım onu da. Burada da var. Tamam. Var mı burada? Var. Aldım. Duydum senin sesini. Geliyorum. Oğlum var ya. Ne uğraştırdı beni yemin ederim bu ya. Ne çiziyorsun la oraya? Ne çiziyorsun la? Bir git la.
Hey, get the hell out of here!
Ne çiziyorsa artık. Sen bayağı durdun emme. Senden güzel alacağım herhalde. 64 dolar. Allah hiç güzel alamadık. Bir araba daha geliyor. Aynı araba. Ana. Ne kornaya basıyorsun? 82 dolar. Canımsın abim. Devam et. Kapatalım şurayı arkadaşlar. Tamam. Kaç? 336 dolara çıktık. Böyle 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 yenileyeceğiz. Bir şeyler yapacağız buraya arkadaşlar. O oraya park ediyor. O oraya park ediyor. Güzel. Bu park yerini falan da yenileyebiliriz. O ondan bir değişiklik oluyor mu? Dur bir. Çok merak ettim var ya. Dur bakayım bir. Şu asfaltta %25 diyor. Artıyor diyor. %50 artıyor buraya diyor. Road Conspiracy. He. Bak bu. Bak şuradaki lekeleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak buna bu road olan 1000 doları olan şu. Şurayı temizliyor. Şurayı yeniliyor. Şuradaki asfaltı yeniliyor. Şunları falan tamir ediyor, tamam mı? Belki buranın fiyatı çıkar. Öbürü ise 1500 olan da şuraya yine asfalt döküyor arkadaşlar. Yani burada güzel oluyor. Ama işimize geliyor mu bilmiyorum. Aç şurayı. 63 dolar. Görüşürüz abi. Kendine iyi bak. Yine bekleriz. Şimdi bunları bekliyor. Park etmeye gelmiş. 400 dolardayız arkadaşlar. Bir şekilde çıkıp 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 onları dolduracağız. Bir şekilde halledeceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Yeni bölümde tekrardan görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.